Geçtiğimiz günlerde bir çılgınlık yapıp bir Gaspar Noe filmi izledim. Irreversible, yani Dönüş Yok. Dönüş Yok filminin zaman akışı Memento filmi gibiydi, yani film sondan başa doğru ilerliyor. Fakat bu benim ilgimi pek çekmedi. Benim ilgimi çeken en çok şey filmde kullanılan garip kamera hareketiydi ve bu kamera hareketi beni hemen filmin içine alıverdi ve filmin bir noktasında ise filmi ileri sarmak zorunda kaldım. Sebebi ise Monica Bellucci'nin canlandırmış olduğu Alex karakterine tecavüz sahnesiydi. Şaka yaptım, merak etmeyin, bir filmi asla ileri sarmam, her ne kadar iğrenç olursa olsun. Bugün sizlerle konuşacağım konu bir film nasıl dayanılmaz olur ve daha önemlisi izleyici nasıl çaresiz bırakılır. İzleyiciyi çaresiz bırakan tek film elbette Dönüş Yok filmi değil. Stanley Kubrick'in son filmi olan ve aynı zamanda en sevdiğim filmi Eyes Wide Shut'ta da buna benzer bir olay ve bu duruma uygun bir kamera hareketi var. Şimdi hepimizin konuyu daha iyi anlaması için bu iki filmden sizlere örnekler vereceğim. İlk önce Dönüş Yok filminde izleyicinin gözüne çarpan ilk şey Gaspar Noe'nin kamerası. Öncelikle Noe'nin kamerası tuhaf bir biçimde hiçbir şeye odaklamıyor ve kamera film boyunca sürekli net olmayan görüntüler bize gösteriyor ki bazen de oyuncuların sesleri bile birbirine giriyor. Yani film o malum sahneye kadar daima bulanık. Ta ki Monica Bellucci'nin canlandırmış olduğu Alex karakteri tünele girene kadar. Monica Bellucci tünele girdiğinde ise kamera film başladığından beri hiç olmadığı kadar net. Hiç flu görüntüler yok. Sesler birbirine girmiyor ve hiç kat yok. Ve daha önemlisi karakterimizin buradan kaçacak umudu da yok. Yönetmen burada olayı atlamıyor veya basit bir şekilde kestirip atmıyor. Kamera sabit bir şekilde bizlere olayın ciddiyetini ve tüm o iğrençliği bizlere gösteriyor. Buradaki önemli detay ise yönetmen seyirciye kaçacak bir yer bırakmaması ve olayı bizlere kestirip atmadan göstermesi. Şimdi gelelim bir başka film olan Eyes Wide Shut'a. Eyes Wide Shut filminde ise farklı bir durum var aslında. Öncelikle Eyes Wide Shut filminde kamera daima Doktor Bill Harford'u takip ediyor ve kameranın bu takibi neredeyse doksan dakika kadar sürüyor ve bu karakterle bağ kurmamız için yeterli bir süre. Ta ki Doktor Bill Harford büyük salona çağrılana kadar. Bu sahneye kadar bizler daima Bill Harford'un yanındayız. Bu andan sonra ise garip bir şey oldu. Çember kapandı ve parolayı sordular ve Kubrick'in kamerası çemberin dışında kaldı ve bizler de artık Bill Harford'un yanında değiliz. Her anında yanında olduğumuz karakterimiz Bill Harford'a artık ulaşamıyoruz. Çünkü kameraya müdahale var ve Kubrick karakterimizin buradan kaçmak için hiçbir şans olmadığını kamerayı çemberin etrafında sürekli döndürerek gösteriyor. Karakterimizin kaçmak için hiçbir şansı yok. Ta ki güzellik kraliçesinin beni alın demesine kadar. Bu kamera hareketinin anlamı galiba yakalandın, açığa çıktın gibi anlamlara geliyor. Buna benzer bir kamera hareketi de Inglourious Basterds filminde de mevcut. Hani şu Albay Hans'ın Enzo Gorlomi'yi yakaladığı ve, ve kameranın sürekli etraflarına döndüğü sahne var ya, o sahneden bahsediyorum işte. Her neyse arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Beğenmediyseniz abone olun çünkü ne de olsa bedava yani.